Mücadeleyi en doruğa çıkartacağız ve son noktayı da on dört Mayıs'ta Kürtler olarak, halklar olarak elbet vereceğiz. Bu direniş ruhunu, bu özgürlük beklentisini, bu var olma mücadelesini on dört Mayıs'ta, sekiz Mart'ta başlattığımızı Nevroz'da devam ettireceğiz ve on dört Mayıs'ta elbet son noktasını Kürtler olarak, kadınlar olarak vereceğiz. Bu sisteme karşı, bu zalim gün dönemin dehaklarına karşı birliği yükselterek, mücadeleyi yükselterek on dört Mayıs'ta elbette bu son noktayı vereceğiz. Yine iki bin yirmi üç Nevroz'unun, iki bin yirmi üç yılının politik, siyasi, toplumsal büyük bir önemi var. Çünkü iki bin yirmi üç aynı zamanda Lozan'ın yüzüncü yılıdır. Evet, Lozan Kürtler açısından tarihten silme duru-, durumuydu. Evet, Lozan Kürtleri dilinden, kültüründen, coğrafyasından koparıp yok etme, onursuzlaştırma, tasfiye etme girişimiydi. Ama yüz yıldır Kürtler bu politikaya karşı her yerde direnerek bunu asla kabul etmediler ve yüz yıllık Lozan politikalarına karşı bugün Kürtler birlikteliklerini de direnişlerini de yükselttiler. Dolayısıyla yüz, e, Lozan'ın yüzüncü yılını, e, lanetlenerek Kürtler artık Lozan'ın yüzüncü yılında iki bin yirmi üç yılda statüsüz, dilsiz, kendi kendini yönetecek bir yöntemi olmadan yaşamak istemiyor. Evet, iki bin yirmi üç yılı Kürtler açısından statünün de belirleneceği, dilinin de belirleneceği, kendi kendini yöneteceğinin modelinin de olacağı bir yıl olması anlamıyla siyasi, politik ve toplumsal olarak da bir önemi var. Bizler de buradan Lozan'ın yüzüncü yılına girerken de bu politikayı alaşağı edeceğimizi, nasıl şimdiye kadar direnişimizi yükselterek özgürlüğe doğru yürüdüğümüzü ifade ettikse bu yüzüncü yılda da bunu alaşağı edeceğimize inanıyoruz. Evet, bugün bu iktidarcı iktidar A K P, M H P faşist ittifakı depremde de görüldü. Her zaman görüldüğü gibi kendi bekaları için, kendi gelecekleri için, bir avuç yönetici için her zaman baskıyı, zulmü, dönemin dehak rolünü oynamaya devam ediyorlar. Ama buna karşı her zaman mücadelemizi nasıl yükselttiksek yine de yükselteceğiz. Evet, bu iktidar savaş politikalarından besleniyor. Evet, bu iktidar tecrit politikalarından yük-, besleniyor. Evet, bu iktidar katliam, kadın katliamlarından, demokrasiyi alaşağı etmekten ya-, besleniyor. Biz de mücadelemizi buna karşı yükselteceğiz. Bugün Şemzinan'da olmamızın bir sebebi de savaş politikalarına karşı mücadeleyi yükseltmek olduğunu bir kez daha altını çiziyoruz. Evet, depremde İnsanlar canlarıyla uğraşırken, insanlar çadır beklerken, insanlar gıda beklerken, insanlar barınma beklerken bu savaştan beslenen sistem, bu savaştan beslenen Kürt düşmanı savaş politikalarına devam ettiler. Rojava'ya ve Başûr'a savaşı devam ettirdiler ve kimyasalı kullandılar. Buradan bu yaklaşımları hem Kürt halkı ve Kürt halkının dostları Sayın Abdullah Öcalan'ın demokrasiye, özgürlüğe, birlikte yaşamaya, Sayın Öcalan'ın demokrasiyi, onurlu barışa olan inancı sonsuzdur. Ve biz inanıyoruz ki Sayın Öcalan'ın artık fiziki özgürlüğü sağlanmalı. Sadece tecritin kırılması değil. Bunun için her birimiz başvurduk ve bu başvurularımızın hala arkasındayız. Evet, tecrit tek değil. Özgürlük oluşana kadar her alanda mücadelemizi yükselteceğiz. Çünkü bu krizli sisteme karşı Sayın Öcalan'ın çok net çözüm perspektifi var. Ve bu çözüm perspektifine Kürt halkı olarak sonsuz inanıyoruz. Kürt halk önderi olduğuna sonsuz inanıyoruz ve Kürt halk önderinin özgürlüğü, Kürt halkının özgürlüğü, Türkiye halklarının da demokrasisinin inşası olduğunu çok iyi bildiğimiz için mücadelemiz Sayın Öcalan'ın özgürlüğü için olacağını da bir kez daha buradan belirtiyoruz ve buradan Şemzinan'dan mücadeleyi her yere yayacağımızı, buradan yakacağımız Nevroz ateşini her alana büyüterek götüreceğimizi ve her der Nevroz, her dem azadi diyerek mücadelemizi büyüterek özgürlüğe doğru gideceğimize inanıyorum. Teşekkür ediyorum.
Kedkarê kedkarê çapemeniyê ez jî ser navê Kongra Civaka Demokratîk we rêzdarî silav dikim. Rastî Newroza îsal em dilekî bi xemgîn pêşwazî dikin. Belkî govenda va coşê va em vê Newrozê pîroz nekin, lê belê Newroz tenê boyê me govend nîne, qadê ku em peyamê girîng dîrokî didin ew qadanan e jî.
Ve depremê de yanzdeh bajar bin bandor da man. Panzdeh milyon insan bin bandoreke mezin, zirareke, xesareke mezin gele insanê me de hezar insan. Deprem her cihî dibin, lê belê sedema evqa insanê me jiyana xwe dest da, sedema evqa birîndara ku çêbû, sedema wê, sebeba wê deprem nebû. Sebeba wê ev heşt sal e A K P, M H P faşîst, dijminê Kurda her çar parçeyê Kurdistanê da hember gelê Kurd, hember siyasetiya gelê Kurd ku şerê qirêj dide meşandinê, sedema wê ev bû. Sedema wî polîtîkayê wan ê şer bûn. Ev şer kê derê dane destpêkirinê, ev şer jî İmraliyê pêncî Nîsanê du hezar panzdeh wexta hember Rêberê Gelê Kurd Birêz Öcalan tecrîd giran kirin, ev şerana dane destpêkirinê. Em vira evê bêjin, vê tecrîdê ve hûn negihîştin armanca xwe. Wek rehê qewa we ya hember Dehaka Birêz Öcalan not nehîn vir da berxwedaneke bêhempa va agirê Newrozê, rehê Newrozê rastî jî heta roja îro angorî vî rehî berxwedaye, ev berxwedana jî berdewam dike. Newroza du hezar û bîst û sisiyan îro me got em Şemzînanê ne. Alîk Rojhilat, alîk Başûr, alîk jî Bakur e. Vira jî peyamê herî girîng ku hember gelê Kurd her çar parça da êrîş çêdibin, gelê Kurd jî yekîtiya xwe, yekîtiya xwe netewiya demokratîk gere ava bike. Ji ber vê yekê jî destpêka Newrozê ya du hezar û bîst û sisiyan me Şemzînanê da destpêkirinê. Virda du peyamê me heye. Yek, bo gelê, gelê Kurd demildest yekîtiya netewî gere were avakirin ser esasê demokrasiyê. Eva yek, ya dudiya jî eva Newroza îsal ya du hezar û bîst û sisiyan yê bibe sedema, sedema azadiya Rêberê Gelê Kurd Birêz Öcalan ya fîzîkî ye. Sonya, Sonya careke din Dehaq hatine asta têkçûyînê, asta xilasbûnê, yê ku ser bikeve dîsa rehê Kawayê Hesingar, rehê berxwedêr e, ber van hêstava careke din Newroza gelê me û teveyî gelan vê vesîleyê ve Şemzînanê pîroz dikin.
Evet, biz bugün e, arkadaşlar biz bugün burada büyük bir ateş yakamayabiliriz ama Nevroz ateşinin sembolü olan üç kibrit çökü, çöpünü, çöpünü bugün burada yakarak buradan itibaren her yerde bu ateşi nasıl gürleştirilerek bugüne kadar geldiyse buradan sonra da bu üç kibritle ateşi her yerde harlayacağımızı ve özgürlüğe doğru gideceğimize inancıyla yakıyorum.